Büyük Açık, Kıyamet Çarkının İçinde adlı kitap Michael Lewis tarafından kaleme alınmış ve iki bin sekiz yılında patlak veren küresel mali krizin perde arkasını çarpıcı bir şekilde anlatan bir eserdir. Lewis, Wall Street'in karanlık dünyasına ve bu krize yol açan hatalara ışık tutarak okuyuculara finansal sistemin nasıl çökme noktasına geldiğini ve bu süreçte kimlerin kazanç sağladığını gösterir. Kitap, herkesin anlayabileceği bir dille yazılmış ve karmaşık finansal konuları sadeleştirerek okurlarına sunmaktadır. Kitabın içeriği ve ana konuları. Birinci, iki bin sekiz mali krizin arka planı. iki bin sekiz mali krizi, A B D'deki konut piyasasında başlayan ve kısa sürede tüm dünyayı etkisi altına alan büyük bir ekonomik çöküştü. Bu kriz, bankaların düşük kaliteli mortgage kredileri, subprime mortgage vermesiyle başladı. Bu krediler, ödeme gücü düşük insanlara verilen yüksek riskli konut kredileriydi. Bankalar, bu kredileri alan insanların çoğunun geri ödeyemeyeceğini bile bile yüksek faiz kazançları nedeniyle bu kredileri vermeye devam ettiler. İkinci karmaşık finansal ürünler ve krizin derinleşmesi. Bankalar, subprime mortgage kredilerini daha da karmaşık hale getirerek yatırımcılara satmak için menkul kıymet haline getirdiler. Bu süreçte ortaya çıkan finansal ürünler arasında mortgage teminatlı menkul kıymetler, Mortgage-Backed Securities, M B S ve teminatlı borç yükümlülükleri, Collateralized Debt Obligations, C D O gibi karmaşık yapılar bulunuyordu. Bu ürünler binlerce farklı mortgage kredisinin bir araya getirilip paketlenmesi ve yatırımcılara satılmasıyla oluşturuldu. Görünürde bu ürünler güvenli gibi görünüyordu çünkü riskin birçok farklı yatırımcıya dağıtıldığı düşünülüyordu. Ancak gerçekte bu paketlerin içinde çok sayıda riskli kredi bulunuyordu ve sistem bir balon gibi şişiyordu. Üçüncü Wall Street'in körlüğü ve açgözlülüğü, Michael Lewis, Wall Street'teki büyük finans kuruluşlarının ve yatırım bankalarının bu riskli finansal ürünleri satarken ya riskleri anlamadığını ya da görmezden geldiğini açıklar. Bu dönemde finansal kuruluşlar kısa vadeli kar elde etmek için uzun vadeli riskleri göz ardı ettiler. Bankacılar ve yatırımcılar bu karmaşık ürünlerin risklerini anlamadıkları halde onları satın almaya devam ettiler. Sonunda bu riskli kredilerin geri ödenememesiyle birlikte piyasa çöktü ve dünya genelinde büyük bir mali kriz yaşandı. Dördüncü krizi öngören beklenmedik kahramanlar. Kitapta bu krizi önceden gören ve ona karşı önlem alan birkaç sıra dışı kişinin hikayesi anlatılır.
Michael Burry, Steve Eisman, Greg Lippmann ve Charlie Ledley gibi yatırımcılar, piyasadaki genel kanının aksine mortgage piyasasının çöküşe doğru gittiğini fark ettiler. Bu kişiler, finansal sistemdeki hataları ve şişen balonu görerek mortgage kredilerine karşı pozisyon aldılar. Yani piyasanın düşeceğine dair bahse girdiler. Bu süreçte büyük riskler aldılar ancak sonunda haklı çıktılar ve büyük kazançlar elde ettiler. Onların bu öngörüleri Wall Street'teki diğer birçok yatırımcıdan daha iyi bir anlayışa sahip olduklarını gösterdiği beş. Finansal sistem ve düzenlemelerin yetersizliği. Lewis kitabında ayrıca A B D'deki finansal düzenleyicilerin ve kredi derecelendirme kuruluşlarının da kriz sırasında yetersiz kaldığını vurgular. Düzenleyici kurumlar, finansal kuruluşların bu kadar riskli hareketler yapmasına göz yumarken, kredi derecelendirme kuruluşları da riskli menkul kıymetlere yüksek notlar vererek yatırımcıları yanlış yönlendirdi. Bu durum, finansal sistemin yapısal zayıflıklarını ve bu tür bir krizin tekrar yaşanabileceğine dair kaygıları artırdı. Altıncı krizin etkileri ve sonuçları. iki bin sekiz krizi, milyonlarca insanın işsiz kalmasına, evlerini kaybetmesine ve dünya ekonomisinin uzun süreli bir durgunluğa girmesine neden oldu. Kitap, bu sürecin sonunda finansal sistemde yapılan değişiklikleri ve krizin yarattığı toplumsal etkileri de ele alır. Kriz, hem bireyler hem de devletler için ciddi ekonomik sıkıntılara yol açtı ve birçok ülkede kemer sıkma politikalarına ve ekonomik durgunluğa neden oldu. Kitabın önemi ve genel değerlendirme, Michael Lewis'in The Big Short kitabı, finansal sistemin nasıl işlediğini anlamak ve iki bin sekiz mali krizinin arkasındaki gerçek nedenleri öğrenmek isteyen herkes için önemli bir kaynaktır. Kitap, karmaşık finansal konuları herkesin anlayabileceği bir dille anlatır ve finans dünyasının karanlık yüzünü ortaya koyar. Ayrıca sistemin neden çökme noktasına geldiğini ve gelecekte benzer bir krizin nasıl önlenebileceğini anlamamıza yardımcı olur. The Big Short yalnızca finansal bir analiz değil, aynı zamanda insan doğasının açgözlülüğü ve körlüğünün trajik bir hikayesidir. Kitap, hem finansal piyasalara ilgi duyanlar hem de sadece meraklı okuyucular için sürükleyici bir anlatı sunar ve iki bin sekiz krizi hakkında daha derinlemesine bir bakış açısı sağlar.